Beyefendi.
Muayene olacaktım. Randevum vardı.
Tabii, tabii beyefendi. Hemen alalım sizi.
Ah.
Randevusu
Selamun aleyküm hemşire hanım.
Buyurun beyefendi.
Muayene olacaktım ya.
Nasıl yardımcı olabilirim size?
E muayene olacağım işte.
Muayene olacaksınız. Randevunuz var mıydı?
Ne randevusu doktor ünlü biri mi?
Beyefendi biraz bekleyin. Randevulu hastalarımız bittikten sonra sizi tekrar işleme alacağız. Biraz bekleyin isterseniz.
Hanımefendi Türkçe konuşuyorum değil mi? Muayene olacağım diyorum muayene. Ne randevusu?
Şikayetiniz neydi beyefendi?
Karnım ağrıyor.
Acile yönlendirelim sizi. Acil polikliniğinde daha çabuk müdahale yapılır.
Doktoru göreceğim karnım ağrıyor. İki dakika gireyim çıkayım.
E, bekleyin randevulu hastalardan sonra sizi alacağım.
Ya sekreter hanım laf anlatamıyor muyum ben size ya?
Size yardımcı olacağız. Acilseniz o zaman acile yönlendireyim sizi isterseniz efendim.
Ne oluyor burada?
Anlamıyor musun sekreter hanım ya?
Beyefendi sizi acile yönlendireyim.
Ne oluyor burada? Bu gürültü nedir?
Hah doktor bey.
Buyurun.
Karnım ağrıyor diyorum. Muayene olacağım diyorum. Randevu diyor bana.
Tamam yardımcı olacağız size. Sekreter hanım randevusu var mı hastamızın?
Randevusu yok doktor bey. Anlattım kendisine de beyefendinin randevusu yok.
Randevu hastalarımız bittikten sonra size de yardımcı olacağız. Siz de muayene edeceğiz. Lütfen randevu hastalarımızı bekleyin. Muayene edeceğiz.
La kardeş sen de mi aynısını diyorsun bana? Ben diyorum ki hastayım diyorum. Hasta. Karnım ağrıyor diyorum.
Ya yardımcı olacağız size beyefendi. Lütfen oturun bekleyin.
Randevulu hastalarımız bittikten sonra size zaten yardımcı olacağız.
Bekliyor değil mi? Sana da, sana da, hastanenize de, randevunuza da. Bu ne lan bu ne? Her yerde randevu, her yerde randevu. Bu ne randevu, her yerde randevu.
Beyefendi lütfen sakin olun. Sakin olun.
Nereye sakin olayım lan ben?
Lütfen bak burada muayene yapıyoruz. Burası devlet dairesi.
Hasta etmeyin lan adamı. Yeter lan.
Hastasınız zaten.
Vatandaşız biz.
Yardımcı olacağız size.
Bizim vergimizle para kazanıyorsunuz.
Lütfen, lütfen oturur musunuz? Dışarı çıkar mısınız? Odam, odamı, odamdan dışarı çıkar mısınız?
Nereye çıkıyorum ben?
Muayene yapıyorum burada.
Babam var mı lan bura?
Kod verebilir miyiz?
Ne kodu ne kodu oğlum ne kodu?
Size bakın. Lütfen dışarıda bekler misiniz?
Çıkmıyorum lan otur lan şuraya. Muayene edeceğim beni.
Edeceğiz. Edeceğiz.
Dahili poliklinik. Beyaz kod. Dahili poliklinik beyaz kod.
Acil.
Evet.
Beyaz kod. Anlaşıldı hemen yönlendiriyorum.
Şimdi bak ha.
Lütfen, lütfen sakin olun.
Delirtme adamı.
Muayene edeceğim.
Neyine sakin olayım ben?
Tamam, lütfen.
Muayene edeceksin lan beni.
Güvenlik.
Ne oluyor lan? Bırak lan.
Sakin ol, sakin ol.
Bırakın.
Sakin ol. Gel bakayım beyefendi. Şöyle bir gel bir sakin olun bir.
Bırak lan. Bırak.
Tamam gel bir sakin ol bakayım.
Bırak diyorum oğlum.
Gel.
Lan oğlum bırak.
Gel.
Terörist miyiz lan?
Tamam sakin ol.
Bırak lan.
Tamam sakin ol.
Lan lan.
Gel. Gel. Sakin ol bakayım. Gel. Otur bakayım şuraya. İki dakika otur. Bırakın mı? Tamam, tamam sakin ol.
Elemeyin.
Tamam sakin ol. Tamam sakin ol bakayım bir.
Elemeyin. Hasta etmeyin adamı.
Tamam.
Tamam.
Bekle. Sakin ol bakayım.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Sıkıntı neydi?
Sağ olasın. Randevuymuş bilmem neymiş ya. Karnım ağrıyor diyorum ya.
Tamam bekle.
Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.
Ee, bu konuya alakalı şikayetçi misiniz?
Şikayetçiyiz. Arkadaş hem çalışanlarımıza hem kurumumuza hakarette bulundu. Bize de şiddette bulundu.
Hocam bakanlığın vermiş olduğu beyaz kod formumuz var. Bunu doldurmak zorundayız.
Tabii ki. Dolduralım.
Şöyle ki burada.
Dolduralım.
Ad soyadı yazıyoruz. Burada fiz- fiziksel şiddet, psikolojik şiddet, sözel istismar var. Hangisi varsa onları dolduruyorsunuz.
Ee, Ben Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi Kalite Koordinatörü Ümmügülsüm Oflaz.
Hastanemizde e, beyaz kod tatbikatı gerçekleştirdik. Beyaz kod, sağlık çalışanlarına sağlık hizmeti sunumu sırasında e, hasta ya da hasta yakınları tarafından e, fiziksel, psikolojik ya da sözlü olarak şiddet uygulanmasıdır. Böyle bir şiddete maruz kaldığını düşünen sağlık çalışanı 1111 kodunu arayarak beyaz kod vermiş olur. Beyaz kod sırasında güvenlik kuvvetlerinin beyaz kod veren personele anında müdahale etmesi ve yardım etmesi, saldırgan ya da saldırganları olay yerinden güvenli bir şekilde uzaklaştırması hedeflenmektedir. Biz de beyaz kod tatbikatı yaparak hastanemizde sağlık çalışanına ne kadar kısa sürede müdahale edebildiğimizi ve güvenlik kuvvetleri olarak ne kadar etkili olduğumuzu görmek istedik. Ancak hastanenin büyüklüğüne göre e, ele alınan bir süre düşünürsek biz de yaklaşık bir dakika içinde beyaz kod veren personele olay yerine hızlı güvenlik ekipleri gelmişlerdir.